Hepinize selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine böyle bir çimli bir yerdeyiz. Bugün bir değirmene geldik. Böyle ilk önce bir manzarayı göstereyim arkadaşlar. Buranın manzarası çok iyi. Çıkarken asansörle çıkacağız. Şimdi inerken evet, gizli cennet diyorlar.
Burası gizli cennet diyorlar.
Böyle aşağıya doğru çok güzel bir yer.
Şuradan asansörü var.
Asansörle şimdi inmeyeceğiz. Çıkarken ineceğiz. Şimdi biz normal yürüyerek aşağı ineceğiz. Güzel bir manzara var. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir yokuştan iniyoruz aşağı doğru. Türk bayrağına bakar mısınız? Göğsümü kabartıyor gerçekten. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Bayır biraz dikti ama arkadaşlar bence bu manzarayı görmeye değdi. Asansörden inseydik buraları göremeyecektik. Çünkü asansör kapalı. Diye bir isim falan yazmışlar taşa. Değişik bir yer. Burada bu şekilde yemek yenilebiliyor arkadaşlar. Kafeterya. Bu arada arkadaşlar giriş 2 TL kişi başı.
Ne diyeceksin?
2 TL'ye kafeteryadaki yemekler dahil değil. Şimdi böyle değişik bir kapıdan girdik. Şöyle burada merdiven var.
Siyez. Siyez, siyez,
Burada unlar, böyle hamurlar, çok ince açılmış hamurlar falan var.
siyez. Doğru.
Bunlar neymiş?
Bak taş gidiyor
Siyez diye bir şey arkadaşlar.
Bak orada atıyorlar kürekle buğdayı suyu.
Bunlar da siyez arkadaşlar.
Unu, siyez unu.
Ne olduğunu bilmiyorum. Çok değişik bir şey kokuyor.
Bak değirmen taşı bak.
Aa, nehir.
Görüyor musun?
Bu değirmen mi?
O tabii.
Değirmenin içi burası. Değirmen taşı.
Hayır. Oradan yukarıdan atılıyor şeyler, buğdaylar. Tamam mı? Bu taş dönüyor böyle. Döndükçe altında içinden bunun içine, bunlar bunun içine giriyor.
Değirmenin içi bir soba var.
Değirmenin kapısını açıyoruz.
Açtık, evet.
Bakalım sürpriz ne çıkacak.
Oo, kadına bakın arkadaşlar.
Cennet burasıymış. Yalancı cennet.
Burada böyle bir nehir var. Aşağı doğru giden köprü. Ay, kadını gerçek zannettim arkadaşlar.
Kendiliğinden oluyor. Kadına da şey yapmışlar. Çok güzel bir yer. Burada az önce gördüğümüz bu asansör. Az önce gördüğümüz taşların içi. Çok güzel bence. Burası şeyde arkadaşlar. Karadeniz'in en
Oradan gelip daha
şey tarafına göre. Maske de takmış arkadaşlar, bakın. Maske takmış.
biraz daha gitmiş. Dayaram oradan
Şurada da yoncalar var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da bu şekilde.
Hadi kolay gelsin bacım. Ne oluyor abi gelip?
Evet arkadaşlar. Böyle çok güzel. Burası da çok güzel bir yer arkadaşlar. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Karadeniz'de burası. Safranbolu. Umarım su sesinden konuşmalarım duyuluyordur. Burası da çok güzel bir yer arkadaşlar.
Öykücüğüm buradan gel.
Daha sonra tekrar buranın bu tarafından inip kafeteryaya ulaşacağım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Şu an saat kaç?
Diye şey yok mu?
Ya da yazayım ki internetten bulabilirsin.
Yok yazmıyor.
Hayır, yazacağım şeye.
Şu anda yazmıyor.